Evet arkadaşlar, dün olduğu gibi bugün de bak görüyorsunuz, müşterilerimiz olsun şey olsun geliyorlar alıyorlar. Yanlış oluyor, fikri oluyor, gelirler değiştirirler. Biz gerekeni yapıyoruz, görüyorsunuz. Bakın bu arkadaşımız buranın fedaisi. Yani beşlerlikleri hazırlar, getirir, götürür. Bak, Bunu saygı duyuyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Öpüyorum seni koçum, görüşürüz.
Ben de seni abicim, ben de seni.
Abi yükledim malımızı arabamıza. Dün olduğu gibi bugün de yolumuza çıkacağız. Bize hayırlı yolculuklar, size iyi izlemeler, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Evet, Ali Güloğlu TV izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Saygılar. Şimdi baklavalarımızı yükledik, siparişlerimizi, bütün müşterilerin siparişlerini arabamıza yükledik. Şimdi yola çıkıyoruz. Yine beraber arkadaşlar 500-550 kilometre bir yol kat edeceğiz. Buradan aşağı yukarı büyük şehir veya küçük olarak 7-8 tane bir şehir dolaşıp geleceğiz. Ondan sonra videolarımızı da akşamdan sizlerle paylaşacağım. Beraber izlemiş olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Biraz sonra otobana çıkacağız arkadaşlar. Otoban 4'ten 4'ü takip edeceğiz. Oradan 45'e, 45'ten artık 2-3 daha otoban değişeceğiz. Yolumuza devam edip böylelikle müşterilerimizin siparişlerini yerine iade edeceğiz. Yolumuza döneceğiz yani. İstikamet geri Köln. Evet, yolumuza düştük. Şu anda 4 numara otobandayız.
Achtung, Baustelle.
Koşturmaya devam. Bir 100 kilometreden, 110 kilometreden sonra her zamanki gibi bizim Jamaica Restoran Pizzeria'ya uğrayacağız. Orada bir mola vereceğiz, çayımızı içeceğiz. Ver elini oradan Aslar, Wetzlar, Gießen, Marburg, Gladenbach, Haiger ve ondan sonra Köln'e dönüyoruz.
Evet. Yine yollarda Baustelle var. Yol tamiri. İnşaatlar bitmiyor maalesef. Her taraf inşaat. Yol inşaatı yani. Yol yapımları. Evet, buradan Ehringhaus'tan çıkıyoruz. Buradaki bizim müşterimiz var. 140 kilometreden sonra burada bir çay molası vereceğiz. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz günden güne sonbaharın güzellikleri yavaş yavaş, ağaçlar yeşilliklerini kaybetti, sarardı, kırmızı renk oldu. Bütün yani renkler hep bir araya toplandı sonbaharda ve belki de haftaya bakacağız. Ağaçların sadece dalları kalacak, yaprak diye bir şey kalmayacak. İşte doğanın kanunları böyle güzel. Evet. Evet, mola yerimize geldik arkadaşlar. Adam da bize el sallıyor, gel diyor, çay kahve iç diyor bakın. Evet, mola yerimize geldik. Evet, şimdi Jemaka Restoran Pizzeria'dan ayrılıyoruz. Çayımızı içtik 15-20 dakika. Hadi görüşürüz kardeş. 15 dakika, 20 dakika çayımızı içtik, dinlendik. Şimdi yolumuza çıkıyoruz. Aslar, Westler, Gießen, Marburg, işte yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu restorantımızın baklavalarını da verdik. Çayımızı içtik. Muhabbet ettik 15-20 dakika. Güzel bir çayımızı içtik. Ondan sonra yolumuza düştük. Yoldayız şimdi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün uzun yol ama yine kısa videolar yapacağım. Kısa 10-15 dakikalık, 18 dakika, 20'yi geçmemesi gerekiyor. Bütün arkadaşlar hep diyor uzun video yapma. Onun için yollardan fazla çekmiyorum. Evet.
Şimdi koşturduk, koşturduk, geldik. Gießen Turgut Mark. Turgut Market'e şimdi geldik arkadaşlar. Evet, şimdi Turgut Mark'tayız. Evet arkadaşlar, şimdi Turgut Market Gießen'deyiz. Buraların siparişlerini verdik, mallarını yerine yerleştirdik. Şimdi kısa bir görüntü yapacağım. Yağmur yağışlı. Hava burada 4-5 yani eksi değil de normal bayağı soğuk. Görüyorsun, soğuk olduğundan arabalar yollara bak. Yollar bile çok kalabalık. Ufak bir şehir olduğu halde. Şimdi biraz sonra içeriye gireceğim. Biraz kalabalık alışveriş yapıyor, görüyorsunuz baklava bölümünden. Kasa dolu. Görüyorsunuz. Her taraf dolu. Evet. Şimdi biraz müşteri şey oldu, dışarı çıkar gibi oldu. Bakın arkadaşlar, kısa bir çekim yapıyoruz. Baklavalar daha yok, yenilerin birkaçını buraya yerleştirecekler. Daha yerleşiyor. Ben acele ediyorum çünkü daha yerleşecekler buraya mallar. Evet, Gießen ve çevresi baklavalarımız geldi. Hazır. Ye, gel beni ye diyor arkadaşlar. Gelin bir zahmet. Yarını da bulur. Daha taze bugün sabah çıkan tatlılarımız. Buyurun, afiyet olsun, helal hoş olsun. Bugün çok kısa çekim. Hemen gideceğiz. O yüzden kısa bir çekim yapayım dedim. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yakışıklı küçük patron geldi. <laughs> Bak görüyorsunuz. De, şimdi tezgahlarımı kendi eliyle yerleştirecek. Bu daha iyi.
Aynen öyle.
Bu şimdi Kızların yerleştirdiğini beğenmiyor.
Eyvallah. Buyurun.
Çok, çok titiz var.
Bakın.
Çok titiz.
Baklavayı göster dayı.
Evet ya, görüyor, görüyor. Sen de görüyor. Orayı da görüyor. <laughs> Evet Ahmet Efendi.
Evet.
Ellerinle dizeceksin. Yani.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
İyi oldu, benim zaman yok.
Taze.
Seni gördüm dedim bir kısa bir şey
Teşekkür, çok sağ ol. Taze geldi yine. Elinize sağlık.
Tamam, tamam.
Artık satışlar başlasın diyelim.
Sen öyle diyelim. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Öpüyorum sizi.
Evet, şimdi Turgut Market Gießen'den ayrılıyoruz.
Gießen'den Marburg'a doğru yola çıkıyoruz. Evet, sağım solum sıkışık. Dikkat, dikkat etmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Marburg'a doğru hareket ediyoruz şimdi. Sağımda da araba, solumda da araba. Dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Bitti. Haydi eyvallah Turgut Market Gießen. <coughs> Hava soğuk. Burası vallahi üşüttüm. Evet. Turgut Market Marburg'a geldik. Şimdi saat 5.30, dışarı kararmaya başladı saat 5.30'da. Aa, buralar dolu. Şuradan biri çıkıyor. Şu tarafa gireyim ben. Şuradan biri çıkıyor. Dükkanın önünde şeyler var. Şu cibin arkasından biri çıktı. Oraya gireyim. Evet. Evet, şimdi Turgut Market Marburg'dayız. Görüyorsunuz arkadaşlar, komple bizim tezgahlar tamamen temizlenmiş. Görüyorsunuz. Şimdi baklavalarımızı getirdik. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi baklavalarımızı regallarımıza yerleştireceğiz. Vitrini doldurduktan sonra satışa devam. Akşamüstü biliyorsunuz ha, müşteriler tek tük geliyor. Akşam olduğunda da görüyorsunuz dışarı karanlıktı. Şimdi tezgahları dolduracağız arkadaşlar. Bakın burada baklavalarımız tamamen dolu. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı görüyorsunuz. Komple boşalttık. Son yerimize uğradık, boşalttık arabamızı. Şimdi kapağını kapatacağız. Bir alışveriş yapacağız. Bir video yapacağım. Kısa bir video.
Gördüğünüz gibi Turgut Market Marburg'dan kısa bir video. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ya bu adam hiç durmadan ortalığı temizleyip duruyor böyle. Islatıyor, temizliyor böyle, kuruluyor. Yine de akşam oldu, yine baklavayı gören geliyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi az önceki regala bakın, şimdiki regala bakın arkadaşlar. Bakın regallarımız tamamen doldu. Görüyorsunuz. Regallarımızı doldurduk. Bütün müşterilerimize helal hoş olsun, afiyet olsun. Sizden yemek, bizden getirmek. Ağız tadıyla yemeniz gerekir. Görüyorsunuz. Ye beni diyor hepsi. İşte burada görüyorsun, akşam oldu, işte tek tük müşteriler geliyor. Burası 80-90 metrekare, sanki bir yani apartman içi kadar geniş, sadece sebze bölümü. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz, hemen hemen boş marketlerimiz. Evet arkadaşlar. <coughs> Üşüttük bugün. Bugün yollarda üşüttük. Bu da bizim küçük patron işte şeylerin, baklavaların fiyatları üzerlerine koyuyor. Üzerine tekrar yıkıyor onlar, ister istemez tatlıya değiyor. Yıkıyor, tekrar koyuyor. Yani biz de temiz, titizlikle baklavamızı yapıyoruz. Burada da satış yerinde, marketlerimizde de titizlikle görüyorsunuz. Baklavalarımızı böyle temiz, titiz şekilde yerleştirdik beraber. Şimdi etiketleri bulunuyor. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Fazla video yapmayacağım. Hava biraz serin, üşüttük de. Bize hayırlı yolculuklar, size iyi izlemeler, hayırlı akşamlar. Küçük Patron işe görüşürüz haftaya. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Marburg Gießen çevresindeki dostlar, bakın bakın, baklavalar yanıyor. Ye beni, ye beni diyor. Buyurun. Size hazır. Sabaha hazırladık. Görüyorsunuz.
Bizim küçük patron için güzelce regalı dizdi. Sabahın müşteriler için. Buyurun. Videomuzu izleyen saygıdeğer güzel insanlar. Baklavalarımız geldi. Her perşembe, ara sıra çarşamba, salı şeyler bittikçe alo diyor bizim küçük patron işte. Abi diyor, baklavamız bitti. Hemen biniyoruz arabaya, siparişleri yaptırıyorum. Doğru yerinde tezgahta almaya devam ediyor. Saygılar, sevgiler izleyici arkadaşlar. Hadi patron işe görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Evet, şimdi tezgahlarımızı doldurduk. Kısa kısa biraz video yaptık. Bindik arabamıza. Köln'e doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Ali Güloğlu TV kanalı izlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Ya akşam saat 1 gibi yükleyeceğim inşallah bu video olarak YouTube'dan. Beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Turgut Market şeylerini kapattı, lambalarını. Beraber kapatıyoruz, yola çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi içeriği söndürecekler. Dışarı reklam lambalar söndü. Bunları içeriye alacaklar. Ve kapanıyor market. Bay bay. Kendinize iyi bakın gençler.